Ve arkadaşlar İstanbul Anadolu yakasından Sadi abimizin aracı. Sarı halojen sidik farlar. Sarı halojen parklar. Farlar Mode Plus. Araç komple Mode Plus 2018. Daha önceki videolardan zaten izlemişsiniz.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Sadi abi nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Hamdolsun abi, iyiyim. Açalım abi kaputu. Arkadaşlar araca 2018 gündüz ledli Prime farlarını takacağız. 2018'den sökülme.
Hoş geldin.
Sokete soket çeviriciyle takacağız. Hello başkan. Arkadaşlar ön farların sökülmesi için ön tamponun öncelikle sökülmesi şart. Sol far, sağ far sökülecek. Prime farlar takılacak. Aynı şekilde sisler de Photon Duo serisi ledlenecek. Aracın bütün iç ambiyansları ledlenecek. Plakalar dahil arkadaşlar. Farı tutan toplamda 4 tane onluk vida var. Bir tanesi burada, bir tanesi burada, bir tanesi şurada, bir tanesi de ön altta. Bu da zor sökülür mü soketi? Bu basit söküldü. Bakalım çıkan fara.
Gel abi.
Orijinal mi?
Orijinal, ikisi de orijinal.
Orijinal. Aracın herhangi bir önden kazası, belası çok şükür yok arkadaşlar. Zaten 2018 model. Daha 40 bine yeni yaklaştı. Daha önceki videolarda da SD kart takmıştık versiyon 3 teybine. 2018 Mode Plus arkadaşlar bu. Son üretim diyebilirim. Çıkan farları bagaja koyuyoruz arkadaşlar. Güzelce muhafaza etmesi için.
Ya pastacığa da olabilir. Pasta yapılmadı da yapıldı yani.
Pasta cila yapıldı mı daha önce? Yani sadece sen seramik mi yaptırmıştın?
Seramik. Ha.
O zaman bir pasta, ince bir pasta gider. Veya sadece cila. Hani pastayı da erken bence. 2018 model araba. Pastaya gerek yok. Sadece cila idare eder.
Genelde kapalı otoparkta duruyor şu anda araba.
Rabbim kaza bela vermesin. Tertemiz. Araç orijinal arkadaşlar. Orijinalliğine sadık kalınarak sadece orijinaller, orijinal farlar Neyi kanka? Kutu açılışını mı? Ha gel abi, gel gel gel. Ampullere bak. Arkadaşlar ampullerimiz Photon'un Milestone serisinin son çıkarttığı Commander serisinin bir üstü olan şu, ismini telaffuz edemiyorum. Pure White. Bu arkadaşlar son çıkarttığı ürün bu. Milestone serisi 12.000 lümen. Bakın orijinal olduğu şuradan belli. O kağıdı getir Elo.
Boş boş boş.
Kağıdı getir abim. Abi şunu tutar mısın? Bak. Bir aç onu. Bak görüyor musun mıknatısı? Koy.
Evet, mıknatıs.
Orijinal arkadaşlar. Böyle N11 gibi yerlerden ucuza böyle 500-600 almaya kalkmayın. Onlar çakma. Her bir ampul için ayrı bir soketi var. HB3 9005 diye geçiyor. Soğutuculu led ampul. Ver abicim. Ürünün bir yıl garantisi var arkadaşlar. Distribütör garantisi Photon'un. Çevirici soketimiz arkadaşlar. Her iki tarafı da şeyli.
Yarın bir gün sökmeye kalktığı zaman
Yarın bir gün sökmeye kalktığı zaman şimdi test aşamasında denemesini yapılacak.
evet kapanacak şimdi tabii.
Sonra onlar sarılacak. Sokete soket.
Işıkları yakalım abi.
Işıkları yakalım abi, kısa farları. Arkadaşlar çevirici soket dediğimiz bu. Ayrıyetten orijinal soket.
Her
Far motoru için orijinal soket.
Farkları yaktım, kısaları mı?
Kısaları aç abi. Açtın mı kısayı? Emin misin? Yarım kontak yaptın mı? Bence yapmadın.
Işık tutalım mı abi?
soketi artılı eksili ya, iki türlü de uyuyor.
Hı hı.
O yüzden artı eksi seçtiği yüzünden de uyuyor.
Artı eksi seçer.
Bak abi, aydınlatmasına bak şimdi abi.
Şunu görüyor musun? Bak sadece kısa yanıyor daha. Çizgiyi görüyor musun?
Ya şimdi zaten bir tur attığın zaman boğazı
Daha far ayarını yapmadık yani. Daha duvara yaslayıp da şuraya düzleyip de far tek çizgi ayarını yapmadık daha. Bu 12.000 lümen. Hafif maviye çalar. Bak gel ekrana bak. Hafif maviye çalar. Bak görüyor musun? Ekranı görüyor musun?
Evet abi.
ama ışık.
Pantolonun. Bak hafif maviye çalıyor ama gerçekte nasıl?
Ama gerçekte beyaz.
Beyaz değil mi? İşte videolarda abi mesela sinyal mavi gözüküyor.
Videolarda mavi gözüküyor.
Mesela videolarda benim farlardaki sinyaller dönüyor, böyle şey yapıyor. LED olduğu için. Mesela bak gündüz LED'ti ya. Mesela bu da dalga dalga yapacak şimdi. Ha yapmadı, hayret.
LED olduğu için dalgalanma yapabiliyor.
Anladım.
Ama bak ne kadar beyaz, görüyor musun? Bembeyaz. Pure white.
Ben de evet.
Ama buraya baktığın zaman mavi çıkıyor. Arkadaşlar orijinal far, orijinal prime, hatasız, pırıl pırıl far.
Bez var mı senin arabada? Bir silmek lazım.
Bez Sadi abi de vardır.
Kapıda var abi.
Kapıda var. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iç aydınlatmalar. Sidik sarısı, halojen. Bunları kapatıyoruz. Biraz soğusun. Çünkü çok sıcak. Oo, sigara, Zula'da sigara çıktı. Bunlar çok çabuk ısınabiliyor halojen olduğu için. Bunları böyle bir kapatalım. Soğusun arkadaşlar. Yerine Poto'nun komple ledlerini aldım. Ledlenecek. Aradaki farkı bilmem anlatabildim mi? Çok dehşet yanıyor. Hatta gözümü aldı. Şunu da kapatalım. Arkadaşlar iç aydınlatma, sidik sarısı, halojenler söküldü. Oraya koyuldu. Kutuya koyulacak orijinal ampulleri. Sırada plaka ampulleri var. Plaka ampulü ile bagaj ampulü değişecek. Bir de geri vites ampulü. Arkadaşlar Accent Blue'larda geri vites bir tane, gerisiz bir tanedir. Geri vitesi Teon dipsiz ledle değiştirdik. Photon kaliteli güçlü. Bagaj içi lambasını Sofit 31 mm, yani 31 milisantimle değiştirdik. Beyaz. Teon dipsiz plaka ampulleri. Photon. 3. stop frene basınca da onu da ledledik. İç aydınlatmanı da ledledik. Çıkanları da koyduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Abi kısaları açalım. H27 Doğu serisi ledlerimizi de taktık. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi duvara doğru çizgi ayarını yapacağız.
Arabaya bin, bir turla.
Arabaya binelim, bir tur atalım. Arkadaşlar farlar takıldı. Tüm ampuller değişti. Bir test sürüşüne çıkacağız.
Şey var abi orada.
Şey mi var? Tamam abi. Bu şekilde de kullanırız.
Bak görüyor musun? Mavi gösteriyor. Halbuki mavi değil. Bembeyaz.
Düz bir yol var mı abi?
Düz bir yol. Burası hep şey engebeli ya. Aşağı inmek lazım.
Abi bak.
Nasıl abi aydınlatması?
Aydınlatma güzel.
Değil mi?
Beklediğim gibi güzel olmuş.
12.000 lümen. Milestone serisi. Can ya.
Eğim var. Düz bir şey olsa.
Düz bir yer bulamıyoruz arkadaşlar. Düz bir yer bulsak. Bu da burada tam düz değil ama hacı.
İsterseniz otoparka girelim. Orada bakalım.
Aynen otoparka girelim hacı.
Otoparkımız düz baraj içinde.
Girelim otoparka. Yavaş.
Yok. Bir saniye.
Serbest. Ramo nasıl? 7 ileri.
Muazzam.
Sağdan abi.
Hayaliydi.
Varsa.
Ramo Başkan'ın hayaliydi 7 ileri DCD şanzımana binmek. Ama manuelci o da.
Aynen. Şehir içinde mükemmel. Baksana sağdan mı gidiyor?
Şehir içi
Yok düz.
İstanbul'da 7 ileri ideal. 4 ilerisi de güzel, 7 ilerisi de güzel arkadaşlar.
Buradan mı?
Yok yok düz.
Yok abi soldan. Soldan döneceğiz. Soldan.
İlk sola gir.
İlk sol.
Hacı aslında bura düz zemin.
Orası düz.
Değil mi?
Aha.
Kafayı buraya verseydim bu tarafa.
Öyle yapacağım zaten.
He, otoparka bile gerek yok.
Şurada. Sol taraf aşağıda kaldı. Onu kaldıracağız.
Kaputu açalım.
Elif gel abim böyle yanıma gel. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi farlarda herhangi bir oturmamazlık vesaire hiçbir şey yok. Orijinal 2018'den sökme prime farlar. Görmüş olduğunuz gibi tek çizgi. Aynı değil mi hacı?
Biraz daha
Arkadaşlar i20 jantlarımı soranlar var. Satmıyorum. Oldukça memnunum. Elif gel abicim böyle. Gel böyle. Nasıl Sadi abi?
Çok beğendim. Çok iyi olmuş.
Dediğim gibi var mı?
Elinize sağlık.
Ne demek? Var mı abi kafana takılan bir soru işareti vesaire?
Teşekkür ederim. Yok, sağ ol abi.
Ramo Başkan bir kaputu açar mısın? Abi ışık tut kaputa. Arkadaşlar farları çevirici soket ile taktık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sokete sokettir. Orijinaldir soketler. Bu tarafa bakalım abi. Far motorlarına kadar çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir kablo kesme, biçme vesaire yok. Elifçim elini çeker misin abi? Abi parkları aç abi. Sisleri aç. Sisleri söndür. Ekranda mavi çıkıyor. Gerçekte beyaz. Nasıl olacak? Kısaları açtın. Selektör yap. Sağ sinyal ver. Sola sinyal ver. Tamam. Arkadaşlar dikkatinizi çekerim. Bu araçın çamurluğunda sinyal yok. Mesela bizim araçlarda var ama bu araçlarda yok. Çamurlukta sinyal. Onun için buraya vermişler. Hyundai'nin fantastik hareketleri.
Sadi abi, var mı beğenmediğin bir nokta?
Yok abi, elinize sağlık.
Burası olmadı, yapmadınız, etmediniz.
Geldiniz.
Arkadaşlar gecenin saat tam 12'si. Ne dedim sana?
Evet.
12 olmadan bitecek. 12'ye 5 var. Öyleyizdir. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim kaza bela vermesin. İyi günlerde kullanman dileğinle abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.